Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizinle birlikte üç D Printer serimize devam ediyoruz. Bu seri boyunca kullanacağımız cihaz ise Creality'nin Ender üç Pro modeli ve yazıcının linkini de aşağıda bırakıyorum. Bu videoyu yayınladığımız tarihlerde yine yazıcılara belli bir kampanya var. Hem yazıcının fiyatına belli bir indirim var hem de yanında bir adet de Timelapse üç D filament hediye ediyoruz. Eğer bu kampanyadan da süresi bitmeden yararlanmak istersen video açıklamasını kontrol edebilirsin. İlk videomuzda üç boyutlu yazıcılar nedir diye giriş yapıp aslında nerelerde kullanabileceğinizi size açıkça anlatmaya çalışmıştık. Şimdi üç boyutlu yazıcının kullanımının ne kadar kolay olduğunu göstereceğim bir video olacak aslında. Eğer ilk defa bir üç boyutlu yazıcı sahibi olacaksanız genellikle bu konulardan birazcık korkuluyor. Ben nasıl baskı alacağım, nasıl çizim yapacağım, bu gibi konularda birazcık tereddüt yaşayabilirsiniz. Ama hiç korkmanıza gerek yok. Çizim bilmiyorsanız bile üç boyutlu yazıcıyı çok verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu gibi konuların nasıl ilerlediğini, nasıl olduğunu ve adım adım bir üç boyutlu yazıdan nasıl çıktı alınacağını ben size göstermek istiyorum. İsterseniz videomuzun detaylarına geçelim. üç boyutlu yazıcı kullanırken aslında temel olarak işleyişi üç bölüme ayırabiliriz. Bunun en öncesi bilgisayar kısmında yapılan çizimini yaptığınız veya çizimi internete indirdiğiniz kısım. Yani çizimin bilgisayar ortamında oluşturulması veya bulunması. Bundan sonraki ikinci kısım yine bilgisayarda gerçekleşiyor. Bilgisayardaki bulunan S T L formatındaki çizimin yazıcıya anlayabileceğimiz dile çevirdiğimiz kısım. Bunu da yine bilgisayardaki bir programla yapıyoruz. Artık çizimimizi yazıcının anlayabileceği bir dile çevirdikten sonra, yani G-Code'a çevirdikten sonra da S D kart'a atıp, genellikle S D kart'a atıp veya bunu farklı yöntemle U S B üzerinden de bastırabilirsiniz. Ama biz genellikle S D kart kullanacağız. S D kartın içerisine atıp cihaza takıp artık cihazdaki baskıya verdiğiniz kısım. Şimdi ilk bölümden başlayarak, yani çizimin hazırlanması veya çizimin hazır bulunması kısmından başlayarak adımları tek tek inceleyelim. üç boyutlu yazıda bir şey çizdirmek için o cismi hazırlama kısmında veya elde etme kısmında aslında iki tane seçeneğiniz var. Bunlardan ilki kendiniz çizmek. Yani istediğiniz ölçülerde, istediğiniz şekilde, istediğiniz formlarda bu cismi kendiniz oluşturmak. İkinci seçenek ise internetten hazır çizimler bulmak. Şimdi ilk seçeneği inceleyecek olursak, yani aslında bir çizim yapmak için tabii ki bir çizim programı kullanmayı bilmek gerekiyor. Tabii ki bunun zor olanları var, kolay olanları var. Hatta çocukların bile çizim yapabildiği programlar var. Bu aşamada hangi programlar olabilir diye konuşacak olursak, öncelikle Tinkercad dediğimiz online bir çizim platformu var. Bu çizim platformu çok basit. Ücretsiz bir şekilde siteye üye olarak da orada çizimler yapabiliyorsunuz ve mouse'unuzu kullanarak çek bırak hareketleriyle istediğiniz ölçülerde cisimler çizebiliyorsunuz. Tabii daha profesyonel çizimler yapmak isterseniz SolidWorks veya yine Autodesk'in Fusion üç yüz altmış gibi programları da mevcut. Bunun yanında Google'ın sağladığı SketchUp programı, FreeCAD gibi farklı ücretsiz uygulamalar da mevcut. Yani aslında her çizim programı hemen hemen zaten yazıcıları destekliyor. Yani yüzde doksan dokuzu destekliyordur. Burada önemli olan çizdiğiniz çizim programında S T L formatını çıktı alıyor olabilmeniz. Çünkü ikinci aşamada kullanacağımız program S T L formatındaki nesneleri tanıyabiliyor. Eğer çizim hakkında hiçbir bilginiz yoksa ve birazcık da yaş kitleniz küçükse Tinkercad programını öneririm. Eğer yok ben bu işte biraz daha profesyonel noktaya gitmek istiyorum derseniz de Autodesk'in Fusion üç yüz altmışını kullanabilirsiniz. Eğer öğrenciyseniz bu arada öğrenci sürümü ücretsiz. O yüzden ücretsiz bir şekilde Bu programdan yararlanabilirsiniz. Eğer öğrenci değilseniz de aylık bir ücreti var. Bu ücreti karşılayarak da Fusion üç yüz altmışı kullanabilirsiniz. SolidWorks programının öğrencisi bedava mıydı hatırlamıyorum ama bunu kendiniz bir araştırabilirsiniz ama SolidWorks satın almak isterseniz biraz pahalı bir program olduğu için onu çok fazla öneremiyorum. Bunun dışında Google SketchUp'ı da ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz diye biliyorum. Yine buradaki tüm bahsettiğim programların aşağıya linkini ekleyeceğim. Bir de ücretsiz olarak FreeCAD denilen bir program var. Bu da yaygın olarak kullanılıyor ama diğer programlara göre biraz daha az kullanılıyor tabii ki. Ücretsiz olması dolayısıyla yani FreeCAD zaten adı üstünde. Bunu da size önerebilirim. Yine bildiğiniz farklı mesela Blender gibi, Maya gibi farklı çizim programları da biliyorsanız onları da mutlaka kullanabilirsiniz. O yüzden burada aslında birazcık kişisel tercihe kalmış bir program seçimi oluyor. Ve yine bu seride devam eden videolarımızda üç boyutlu çizimlerin nasıl yapıldığıyla alakalı da videolar çekeceğiz. O yüzden merak etmeyin. Şu anlık bizim videolar yayınlanana kadar farklı kaynaklardan yararlanıp bahsettiğim programların nasıl kullanıldığını da öğrenebilirsiniz. Şimdi gelelim ilk adımdaki, yani çizimi hazırlama kısmındaki ikinci seçeneğimize. Bu seçenek ise bayağı bir keyifli. Neden keyifli? Çünkü internet sitesinde gezerken bile çok keyif alıyorsunuz. Öncelikle Thingiverse dediğimiz bir site var. Bu sitede aslında insanlar çizdikleri bütün çizimleri paylaşıp farklı kişilerin de baskı almasını sağlayabiliyor. Ve özellikle siteye girdikten sonra şurada Popular All Time dediğinizde size en popüler cisimleri getiriyor. Gördüğünüz gibi yani All Time dediği site açıldığından beri en popüler çizimleri burada size sergiliyor. Kulaklık tutucu, telefon tutucu, farklı petek yapısında bir çekmece, düdük, işte en çok basılan gemi, bu bir test maketidir hatta. Bataryalarınızı saklayabileceğiniz ve kolayca oradan alıp kullanabileceğiniz bir platform, çekmece, ölçü kabı, diş macunu sıkıcı gibi birçok farklı çizimi burada bulabilirsiniz. Ve tabii ki çoğu kişi de evi, ofisi veya işte kendi cihazları için bunları kullandığı için sizin de çoğu parça işinize yarıyor tarzdan oluyor açıkçası. İşte farklı oyuncaklar, yazıcınızı update edebileceğiniz parçalar, istediğiniz her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Bunun dışında en çok yapılan en yeniler gibi farklı seçenekler mevcut. Bu siteyi mutlaka öneririm. Yani burada gördüğünüz gibi vazolar falan da var. Birçok seçenekle burada baskı alabilirsiniz. İstediğiniz bir kelime varsa buraya yazdıktan sonra karşınıza gelen seçenekleri de artık değerlendirerek veya indirerek baskı alabilirsiniz. Bu arada zaten biz ilk baskımızda buradan yapacağımız için bu bölümün sonunda bu siteden de nasıl cisim indirebileceğinizi hemen göstereceğim. Bunun haricinde YouMagine diye bir sitemiz var. Bu siteden de yine aynı mantıkla farklı cisimler, farklı çizimler indirebilirsiniz. Bunun dışında Alt var. Burada da yine aynı mantıkla farklı cisimler indirebiliyorsunuz. Bu siteleri mutlaka incelemenizi tavsiye ederim. Yani çizim bilseniz bile ben çoğu cismi buradan indirip basıyorum. Bunun dışında bir de GrabCAD var. Yine bu sitelerin hepsini aşağıda video açıklaması olarak koyacağım ama ben görsel olarak da bir kez size göstermek istiyorum. Bu arada GrabCAD tarafına birazcık daha böyle Teknik çizimlerin yoğunlukta olduğu bir site. Ben en çok GrabCAD ve Thingiverse'ü kullanıyorum. Bunun dışında MyMiniFactory diye bir sitemiz daha var. Bu siteden de yine aynı mantıkla cisimlerinizi indirebilirsiniz. MyMiniFactory'de birazcık daha böyle daha güzel ve sanatsal çalışmalar bulabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi her sitenin farklı dinamikleri var. Bu sitelerin hepsini mutlaka incelemenizi istiyorum. Şimdi gelelim artık buradaki farklı seçenekleri söylediğimize göre ve üç boyutlu yazının nasıl kullanabildiğine odaklandığımızdan dolayı şimdi ilk aşamada çizimi kendimiz yapmamız yerine bir siteden indireceğim. Bu arada sitenin nasıl kullanıldığını size göstermiş olacağım. Sonraki videolarda ise artık cismi kendimiz çizerek yazıda nasıl bastıracağımızın aşamalarını da göstereceğim. Şimdi gelelim biz de Popular All Time dedikten sonra şuradaki gemi maketini bastırmak isteyelim. Hemen üstüne tıklıyoruz. Cismin içine girdikten sonra bu arada buradaki cisimleri basıp satamıyorsunuz. Yani ticari olarak kullanamıyorsunuz. Kişisel olarak istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama ben bu cismi basıp satacağım dediğinizde buradaki çizim hakları e, sitedeki çizen kişilere ait olduğundan dolayı bunları alıp satamıyorsunuz. Çizimin sayfasına girdikten sonra Download All File deyince bu cismin neyi var neyi yok her şeyi indiriyor. Yani buradaki çizimi yapan kişinin yüklediği her şeyi indiriyor size. Cismi buraya indirdikten sonra hemen bunu yine şöyle file'den çıkarabiliriz. Daha sonra yapmamız gereken zaten buradaki cismi yazıcının anlayabileceği dile çevirmek için kullanacağımız programa sıra geldi. Ben burada genellikle Cura kullanıyorum. Çünkü kullanabileceğiniz en basit ve kullanıcı dostu olan program. Programı ilk defa açtığınızda tabii ki sizin Ender yazıcınız burada ekli olmayacak. O yüzden şuradan hemen setting kısmından printer'a geldikten sonra ayarlar kısmından yazıcılar kısmına geldikten sonra belki Türkçe olabilir. Add printer, yani printer ekledikten sonra burada network'te printer var mı? Hayır, network'te olmayan bir printer. Yani sizin evinizin veya ofisinizin ağına bağlı olmayan bir printer seçeceğimi belirtiyorum. Ve daha sonra buradan Creality markasını bulacağız. Aşağı doğru indiğimizde isterseniz Creality üç D yazısını gördükten sonra burada eğer kullandığınız yazıcı farklıysa tabii ki farklı bir yazıcı seçebilirsiniz. Ama biz burada Ender üç Pro kullanıyoruz. O yüzden Ender üç Pro'yu seçtim. İsterseniz printer'ınızın ismine de mesela ben buraya Ender üç test diyeyim. Çünkü benim yazıcım zaten ekli ama test için bir tane daha şu an ekleyeceğim. Ender üç test yazdım. Add dediğinizde printer'ınız artık buraya gelmiş olacak. Tabi burada bazı standart ayarlar soruyor ama zaten sizin listeden seçmeleriniz bu ayarları otomatik olarak yapması. Bunu direkt next diyerek buradaki adımı tamamlayabilirsiniz. Ve daha sonra yazıcınızı değiştirmek isterseniz de şuradan şuradaki sekmeye tıklayarak istediğiniz yazıcıyı seçebilirsiniz. Mesela burada Ender üç testi seçtik. Bu aşamaya geldikten sonra sizin ilk ekranınız şu şekilde görünecektir. Yani buradaki ayarları tıkladığınızda çok basit şöyle çekip sürükleyip bırakabildiğiniz, tıklayarak her şeyi ayarlayabildiğiniz bir arayüze dönüşecek. E, tabii ki bu arayüz haricinde şurada Custom seçeneğine tıkladığınızda çok daha detaylı ayarlar önünüze gelebilir. Ama yazıcıyı ilk kullanmaya başladığınız andan itibaren şöyle sıfır on altıda ve yüzde yirmide standart ayarlarla baskı almanızı tavsiye ederim. Tabii ki ilerleyen videolarda mesela support, yani destek kullanımı veya, veya tabloya yapışması için yapmanız gereken ek ayarlardan bahsedeceğimiz videolar olacak. O yüzden bunların detaylarına, yani şuradaki teknik özellikleri, teknik detaylarının hiçbirine şu an girmeyeceğim. Custom seçenekte zaten bunların çok daha ayrıntılı bir şekilde kullanıldığı bir alan görüyorsunuz. Yine gelelim Recommended kısmına gelelim. Yani sıfır on altı katman kalınlığında bu yüz altmış mikrona tekabül ediyor. yüzde yirmi doluluk oranında, yani Aslında cismin içerisindeki yüzde sekseni boş, yüzde yirmisi dolu şekilde baskı alacağız ki boşu boşuna malzeme gitmesin ki zaten basacağınız cisimlerden mekanik dayanıklılık çok fazla önemli değilse, yani görsel bir cisim basacaksanız yüzde yirmi hatta yüzde on doluluk oranında bile basabilirsiniz ki hem zamandan tasarruf edersiniz hem de malzemeniz burada boş boşuna gitmez. Bu ayarları yaptıktan sonra tabii ki cismi buraya atmak gerekiyor. Bunun iki seçeneği var. Bir tanesi aslında dosyamızı açıp buradaki, şimdi burada bir sürü nesne var ama bunlar aslında multipart, yani tek tek basmak istediğinizde buradan bir tanesini seçip buraya atabilirsiniz. Ana dosyalar arasında şu ikisinden bir tanesi. Mesela buradan bir tanesi alıp dosyayı buraya attım. Gördüğünüz gibi gemi maketi buraya geldi. Bu gemi maketini istediğiniz gibi sürükleyebiliyorsunuz bu arada. İsterseniz şu çubuklardan çekip sadece o eksende sürükleyebilirsiniz. Eğer uğraşmak istemezseniz sağ tıklayıp Center Selected Model dediğinizde de bunu baskı alanının ortasına getirmiş olacak. Daha sonra şuradaki alandan yine bu Cura'yı çok detaylı bahsedeceğim ama çok hızlı ayarlarından ben burada yine bahsetmiş olayım. Scale edebilirsiniz. Yani bu cismi aslında işte yüzde elli oranında küçültüp basabilirsiniz. Bunun gibi seçenekleriniz de mevcut ama ben burada şu an orijinal boyutlarında bir baskı almak istiyorum. Bunun için cismi döndürme, aynalama ve farklı farklı modellere, yani dört beş modellere farklı farklı özelliklere basmak isterseniz de bu gibi ayarları da kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi Cura'nın detaylarını daha sonra gidip şimdi buranın detaylarına kaybolmadan çok basit anlamda bir yazıdan nasıl çıktı alabileceğimizi göstermiş olalım. Burada preview kısmı var. Bu preview kısmı biraz sonra gelecek. Şuradaki slice butonuna bastığınızda yaptığınız ayarlara göre artık G-code'a çeviriyor. Yani katman katman buradaki cismi bölerek cihazın anlayabileceği bir dil haline getiriyor. Gördüğünüz gibi burada bize hemen dedi ki üç saat yedi dakika sürecek, on iki gramlık bir malzeme harcayacaksın ve bu malzemenin de uzunluğu dört nokta on sekiz metre. Buradan preview kısmına geldiğimizde şurada bir katman kısmı çıkıyor. Gördüğünüz gibi ben bu katmanı oynattıkça cismimiz de oluşmaya başlayacak. Yani aşağıdan yukarı doğru çektim, aslında cismimiz bu şekilde oluşacak. Yani her katmanı bana resmediyor. Ve şurada play butonuna bastığınızda da nasıl başlayacağı, nereden başlayacağı ve nasıl hareketler yapacağını böyle adım adım bana gösteriyor. Şöyle birazcık hızlandırayım. Gördüğünüz gibi baskıya böyle başlayıp bu katmanı bu şekilde tamamlayacakmışız. Mesela şu katmanı oynat dediğimde de bu katmanda bu şekilde baskı alacakmış. Bu arada bu özelliği zaten çoğu zaman kullanmayacaksınız. Bu tarz özellikler bazı cisimlerin mesela basar mı basamaz mı diye şüphe duyduğunuz ve o alandaki hareketleri gözlemlemek istediğiniz noktalarda kullanılıyor. O yüzden şu anda bunlara kafanıza takılmasın. Sadece ben göstermek istedim. Yazıcımızın yanında gelen şöyle ufak bir S D kartımız var. Micro S D kartımız. Bu micro S D kartı bilgisayarınızın S D kart girişine takmanız gerekiyor. Taktıktan sonra zaten Cura programı bunu otomatik olarak algılıyor ve çıkarılabilir diske kaydet diye bir seçenek çıkıyor. Siz eğer isterseniz S D kartı kaydedebilirsiniz veya isterseniz de bunu Save to File'a değiştirerek tıkladığınızda bilgisayarınızda herhangi bir yere kaydetmek için kullanabilirsiniz. Yani bu programdan artık biz bunu S D karta kaydet dediğimiz noktadan itibaren yaptığımız ayarlarla birlikte yazıcının basabileceği bir formata, yani G kodları çevirip S D kartın içerisine kaydediyor.
Biz bu S D kartı artık bilgisayardan çıkartıp yazıcıya takıp yazıdan oluşturduğumuz dosyayı seçtiğimizde yazıcı o dosyayı yukarıdan aşağı okuyarak orada yazılanları yapacak ve cismimizi oluşturmaya başlayacak. Ben burada S D kartı kaydet diyorum ve burada bana zaten file saved diye bir uyarı veriyor ve burada da kayıt ismi yazıyor. Bazı yazıcılarda e, burada kayıt ismi uzun olduğunda yazıcı onu göremeyebiliyor. O yüzden şurada e, kalemin yanındaki yere tıklayarak burada mesela buna tekne diyelim. Tekne olarak ismini değiştirdikten sonra tekrar kaydederseniz gördüğünüz gibi sizin oluşturduğunuz isimle kaydetmiş olacak. Şimdi S D kartı ben buradan çıkartıyorum ve bunu yazıcımıza takıp artık baskıya başlayalım. İçerisine çizimi kaydettiğimiz S D kartımızı getirip yazıcımıza takıyoruz. Yazıcımızı fişe taktıktan sonra açma butonundan yazıcımızı açıyoruz. Eğer yazıcımızda şu an benimki gibi filament takılı değilse hemen şu kısımdan gelip Prepare kısmından Preheat P L A dedikten sonra şurada en üstteki seçeneği seçebilirsiniz. Bu en üstteki seçenek hem yatağı hem kafa kısmını ısıtıyor. Eğer End derseniz sadece kafa kısmını, bed derseniz de sadece bu yatak kısmını ısıtacak. Ama benim zaten ikisini birden ısıtmaya ihtiyacım var. Baskıya geçeceğim için yatağın da ısınması bana birazcık zaman kazandıracaktır. Şuradaki ısı şu anda gördüğünüz gibi yüz seksen beşe set edilmiş durumda. Şu anki sıcaklığı da otuz dokuz ve gitgide artıyor. Bu sıcaklık yeteri seviyeye ulaştığında da hemen yazıcımıza filament yüklememizi gerçekleştireceğiz. Yazıcı istediğimiz sıcaklığa ulaştıktan sonra artık şuradaki mandala basarak, şöyle mandalı göstereyim. Şu mandala basarak şu iki tane silindirin birbirinden ayrılmasını sağlıyoruz ki ortadan filament geçireceğiz. Filamentin girişi de zaten burada gördüğünüz gibi oradaki yuvarlak altın gibi yer. Filamenti yazıcının üst kısmına taktıktan sonra buradaki delikten artık filamentimizi geçireceğiz. Ve mandala basarak da karşı taraftaki yuvaya da girmesini sağlayacağız. Karşı yuvaya girmezse şöyle baş kısmını birazcık eğebilirsiniz. Ve daha sonra tekrar denediğinizde zaten rahatlıkla girecektir. Birazcık zorluk hissedene kadar, yani şu kafa kısmına artık oraya ulaşana kadar şöyle ittirebilirsiniz ve şu an gördüğünüz gibi bayağı zor itiliyor. O yüzden bırakıyorum. Kafanız yeterince ısınmışsa da şu alt kısımdan filamentin çıktığını da görebilirsiniz. Benim daha önceki filamentim beyaz olduğu için yine buradan beyaz filament çıktı. Ama siz ilk defa yükleme yapacaksanız zaten buradan ittiğiniz filament, yani kırmızı filament çıkacaktır. Bu aşamadan sonra artık yapmamız gereken çok bir şey kalmadı. Yine yazıcımıza tıklayarak şuradan Print from T F seçeneğini seçiyoruz. Yani S D karttan yazdırma seçeneği ve kaydettiğimiz cisim zaten en üste gelecektir. Biz bunu tekne olarak kaydetmiştik ve buna Enter'a bastıktan sonra artık yazıdan çıktı alabilir hale geleceksiniz. Bu kısımdan sonra artık hem şu yatak kısmının hem de kafa kısmının tam ısınmasını bekleyeceğiz. Burası altmışa çıktıktan sonra burası iki yüz on civarına çıkacak ve baskımızı basmaya başlayacağız. Ender yazıcısını aldıktan sonra alt tablo kısmında bir kalibrasyon aşaması var ama dediğim gibi bu videomuz üç D printer nasıl kullanılır videomuz. Yani baştan sona aslında böyle adım adım çıktı nasıl alındığını gösteriyorum. Diğer videolarımızda hem yatak kalibrasyonu hem de cihazın gerekli olan bakımlarının nasıl yapıldığına dair farklı uygulamalarda yapacağız.
Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi aslında yazıcı kullanmak gayet basit. Yani çok basit adımlarla zaten mouse'la tıklayarak veya S D kartı oradan çıkartıp buraya tıklayıp buradan menüden seçim yaparak baskı alabiliyorsunuz. Ve unutmayın ki bu video yayınlandığı zamanlarda Ender Pro için bir kampanyası var. Hem fiyatında indirim var hem de yanında bir adet filament hediye ediyoruz. Bu kampanyayı da kontrol etmek isterseniz video açıklamasına yerleştirdim. Oradan bakarak da kampanyadan yararlanabilirsiniz. Süreçte yazıcınızı kullandıkça farklı problemlerle karşınıza çıkmayacak değil. Yani cihazınızı kullanırken filamentiniz sıkışabilir, baskınız istediğiniz gibi olmayabilir, hot end'inizin ucu tıkanabilir. Bu yüzden de baskı alamayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu tür süreçleri bu seri boyunca size neler yapabileceğiniz hakkında bilgiler vermeye çalışacağız. O yüzden bizi mutlaka takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı zaten kesinlikle unutmayın. Ve bu tür videoları merak ediyorsanız ve işinize yarayacağını da düşünüyorsanız hemen aşağıdan abone ol butonuna basarak zil simgesine tıklayabilirsiniz. Bu sayede aslında videoları yüklediğimiz anda sizin de haberiniz olmuş olur. Eğer üç boyutlu yazıcılarla alakalı yapmamızı istediğiniz bir şey varsa da hemen yorum kısmına yazın. Biz de onları dikkate alarak bu serinin de gidişatını ona göre şekillenmek istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.